Bili bili. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Evet arkadaşlar, bugün tavuklarımıza yem veriyoruz. Gel bili bili bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili bili. Miço horozumuzun adı. Öbürünün tavuğunun adı Ferde. Ferde. Peri. Ferime. Ferime. Şükriye. Şükriye'nin anası vardı bir de. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Arkadaşlar kapımızın önü tavuğun analı kızı bunlar delilik yaptı. Aa, anası da orada. Gel. Gel. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Arkadaşlar tavuğumuz horozu gördüm. Şimdi hemen bugün tavuklarımız yumurta salmamış. Herhalde normalde salıyorlardı. Nazar neydi herhalde. Bunların ırkı ispenç. Arkadaşlar. Diğer tavuğumuz ne geliyor arkadaşlar. Gel bili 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 bili. Bili bili bili. Arkadaşlar. Bir tane horozu tutuyor. Gel. Gelmiş o. Avradına getir. Gel. Gel. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Arkadaşlar gördünüz mü? Horozu böyle yaptık. Tavuk hemen geldi. Bakın hayvanlar acıkmış. Yem verdik hayvanlara. Kanalımıza abone olun ve videolarımızı izleyin. Korona günü evinizde kalın. Bizi izleyin arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.